Merhaba, ben Naib. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy'de Spartianlardan sonraki bölüm, yani pusu nasıl geçilir onu göstereceğim. Gün batımından önceye kadar vaktimiz var. O zamana kadar ilk önce tabii ki madencilerimizi basıp onları kendimiz çalıştırıyoruz. Onları kendimiz çalıştırdıktan sonra kazandığımız parayla daha fazla madenci alıyoruz. Madencilerimiz sekize ulaştıktan sonrasında bütün hepsini kılıçlı olarak basıyoruz. Oyundan ön, her oyunda ne olursa olsun kılıçlılara yatırım yapın. Çünkü güç puanlarınızı kılıçlılara basarsanız o zaman kılıçlılarınız daha güçlü olur ve kılıçlılar sayesinde bütün oyunları rahatça kazanabilirsiniz. Kılıçlılar bütün savaşçılara daha güzel gidiyor. Yani okçular veya Spartalılar veya de, dedeler gibi değil, yani Megikeler gibi değil. Yani bir kılıççıya, bir savaşçıya, bu savaşçıları her yere basabilirsiniz. Hatta bir sürü bundan oluşup bütün her yeri yok edebilirsiniz. Yanında hiçbir şey olmasa bile. O yüzden ne olursa olsun her zaman bundan basmayı, yani kılıçlı basmayı unutmayın. Kılıçlı, kılıçlı adamlarınız her zaman en çok ve en iyi hasarları verirler. Hem de ki daha az para vermiş ve daha az beklemiş olursunuz. Bu da benden size bir taktik olsun. Bir tane kılıçlı insan bunlardan bir sürü öldürebiliyor. O yüzden çok da böyle üstüne gitmek gerekli değil. Zaten bunlar çok güçsüz insanlar oldukları için sadece kralları biraz güçlü. Şimdi bakın nasıl içlerine geçiyor. Gördünüz mü? Hala yirmi sekiz kişim vardı. Yani o, bunlar çok kolay.